Hmm, oo, Sancar. Ne yapacağız seninle Sancar? Peki Yusuf. Benim için görev yapın. Oo, soylu muyuz biz? Kuvvetlerin yakınlarında olduğunu söylemeye şahs, ben şahsen o yöne doğru gitmiyorum. Ama başkaları o yönde de olabilir. Tabii sen oraya gidince düşmanlarımızı orada bulabileceğine dair bir garanti veremem. Ha. Düşmanlarımıza karşı bir hareket arıyorsan. Yok canım yok. Ee, boş ver. İzin şey diyorum. Şem'de gidiyorum ben. Şem'de. Şimdi gidiyorum, bir daha gelmiyorum bak Sancar. Kıymetimi bileydin keşke. Ee, Distar, Distar Kalesi, Distar. Diskotek Kalesi. İç hamur. Ee, Drik Avan. Gönüllü. Alak da biz bir kaleye saldıralım. Kale kale. Püf ya. Dur, bizim tarafa yakın olan, en yakın bizim tarafa olan şu taraftan Jaya J, ne lan bu? Jay Jay ne? Camaiyet ha. Kaç kişi var lan burada? Jal Ahmet. Cahlı Ahmet. Şuraya gidelim de. Ana. Kelle avcılar vay anası. Kelle. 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 Devreye korkma da helal olsun sana. Sabaha bekleyeceğim onu. Ara sıra duruyorum ki işi olsun. Neydi lan? Adam var mı yok mu bakıyorum. Şuraya gir. Şuraya gir. Burada iki yüz seksen F P S alıyorum fakat bunlar yapınca kasıyor. Niye lan? Niye oğlum? Tam bitti. Şimdi şimdi ne yapak biliyor musun? Bak ne yapak? Ne yapak? Bu ne? Oski. Oski. Dur ben tek başıma mı saldırsam acaba ya? Dur dur. Bizim galatlardan biri yok mu? Galatlardan biri. Galat özel harekat. Dur. Ben Tulga'ya gittim de Sancar'la bir savaşmak isterim lan. Sancar, beni takip eder misin?
Eder misin beni Sancar takip? Kavat. Terk ettin beni demek. Nereye gidiyorsun oğlum? Karabaş. Olo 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 olo. Devreye gezme lan. Kurban olayım gezme sen. Bırak ben gezeyim. Peki Yusuf. Ee, birkaç tavsiyede. Ee, şurada yakın. Nerede? Ee, Jamet Kalesi. Tamam. İzninle şimdi gidiyorum tabii ki Yusuf. Hoşça kal. Haydi gidelim. Yolculuk ediyor. Yolculuk nereye diye soralım. Jayame'de gidiyorsa beraber gidelim. Yol istasyonu meydan. Bir sorun var. Ne yapıyorsunuz? Jayame'de Kalesi'ni kuşatıyoruz. Emirlerini bekliyoruz. Yine şimdi gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gel beraber gidelim. Dur dur. Ne diyeyim? Size katılabilir miyim? Ee, bir sorun var. Hayır. Ee, bir dakika. Var şey. Bir sorun var. Hmm, lan ne yapıyorsunuz? Ya oğlum bekle beraber gidelim işte lan. Dur hatta sen git ben de seni peşleyeyim. Çok yavaşsın Sancar ya. Ananı sikerim bak, fake mi atıyorsun, ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun oğlum sen? Ya mal ya. Gidip dönüyor, dönüp dolaşıyor. Gördüğümden seni döverim ha. Sancar yolu bulamadım ha. Jayamet Kalesi burada oğlum işte ya. Buradan gitsen dönsen. En fazla dört gün, beş gün. Neyin peşindesin sen baba? Pampa ya, neyin peşindesin ya? Abi neyin peşindesin? Ne diyor Tanju'na? Ne Aa, Tonju, Tonju, Tonju. Tonju neredesin? Tonju dur. Tonju bekle. Tonju, ton, Tonju. Yakaladım seni Tonju. Adım üstü sizdeyim. İyi salam size katılmaya hazırız. Yeni görev Tonju'nun yanını takip et. Vay be. Nereye gidiyoruz? Yolculuk nereye? Söyle ben ışınlanayım. Söyleyin ulan. Ha mal işte buradan dönecek ben biliyorum da. Oğlum özürlü müsün sen? Uzun özürlü müsün sen? Mal mısın oğlum sen? Yolculuk ediyor. Nereye gidiyorsun oğlum sen?
Haydi. Takip ediyor. Ee, bana verdiği görev hakkında. Ha. Gidiyor, şimdi gidiyorum ya. Oğlum ne verdin sen bana? Seni takip edeceğim boku yok sende. Ne diyor? Tamam bekliyorum seni hadi. Burada orduyu bekliyormuş. Vay anası. Haydi. Kale alacağız. Kale alacağız ulan hadi. Haydi koçum. Kale bizim olacak. Kale bizim olacak. Durdurmuşum. Bana nereye gidiyorsunuz siz? Haydi koçum. Loy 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 loy. Oha lan bu ne ordusu lan? En yavaş benim galiba. Bakayım beş nokta bir, beş nokta iki, beş nokta dört. At yarışına girdik beş nokta dört, beş nokta iki. En yavaş Tridano'yla Deniz ya. Trida geçti beni Trida. Haydi. Ya oğlum ya bir durma lan bir durma. Bir ilerle ilerleyeceksin. Neyi bekliyoruz hadi. Neyin peşindesiniz siz? Lan Tonju. Ben senin küçüklüğünü bilirim. <laughs> Küçükken de hep böyleydin kerata ya. Of. Hücum Jayamedemi. Jayamedemi gidiyoruz. Jayameye mo mo mi mo. Vallahi Jayame'ye gidiyoruz. O kale bizim bizim olacak. O kale bizim bizim olacak. Tonju bekle. Sen benimle konuşmak mı istiyordun? Peki Yusuf. Gözleri bir görünümlerim var, ciddi bir hissi var.
Köy bölgelerine gidip bulunu, bulduğun her şeyi rapor etme. Ne diyor? İyi adam. Geç, ne var ne yok kontrol et. Bulduğun, bulduğun her şeyi not et ve kısa zamanda bana geri dön. Vay anası. Neydi? Hangi köyler? Tamnuh Mizgin Saketem. Tamnuh Mizgin Saketem. Tamam. Tamam, bu da tamam. Mizgin köyü. Loy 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 loy. Joyemet Kalesi. Notlar. Görev tamam da Tonju Nayan neredesin sen kanka ya? Geri git. Geri dön. Bununla konuşayım bir, Tonju neredeymiş? Bir sorun var. Birinin yerini. Tonju, Tonju, Tonju. T, oğlum T, T. Tansugi Tuluk. Ha, Maraşal Tonju'ymuş. Arkadaşlar Jamet Kalesi yakınlarında olmalı. Vay, sana yardıma mı geldik lan? Sana mı geliyordu lan? Sen nereye gidiyorsun bak? Kahpe, o kahpe. Kahpeyi bulduk. Karabuk. Ormunda mı? Umurun Sebula. Bu kim? Tonju. Vallahi buldum. Hop yolcu nereye? <laughs> Peki Yusuf. Yapmayacağım bir şey değildi. Evet, evet, hoşça kalın diyor. Devam et. Devam et. Dur, notlar. Oho. Ha, takip mi edeceğiz? At yarışı. Tonju birincilikle gidiyor. Yusuf ikincilikte. Karamuk Noyan kalk, kalktı. İlerliyor. Karamuk. Karamuk. Karamuk ulan Karamuk. Karamuk hadi Karamuk. Karamuk geçti Yusuf'u. Karamuk ilerliyor. Karamuk. Karamuk'un atı depar atıyor ve arkalardan hızla gelenler var. Kimler onlar? Sevulere Ulsami. Hızlı geliyorlar. Karamuk. Belki Yusuf gidiyorum. Şam'da geliyorum. Ahmerat. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Neyi bekliyorsunuz siz?
Hadi. Haydi koçum. Eşlik ediyor lan. Ananı sikeyim. Oğlu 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 oğlu. iki yüz kırk sekiz. Hücum edin lan. Abası yanık. Yakacağım sizin abanızı. Gelin buraya. Gel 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 gel. Hepinizi buradan vuracağım. Headshot yapacağım. Headshot. Oğlum. Yakacağım sizi. Vallahi vurdular. At, at atın yönünü kaybettim. Bozuk at. Çin mal at. Bo at bozuk çıktı. Aa, amele sürüsü. Gelin ulan. Kalk lan önümü kesi geri zekalı. Kestik. Kesiyorum. Yanlışını kesmişim. Oğlum yanlışını vurduk. Haydi. Karanlık ne? Oo karanlık. Sen ne dandik bir şey çıkmışsın lan. Koç sanardım ben seni. Karamuk. Haydi ne ses. Okun seslerine bak lan. Bir dost askeri vurdun. Normal bir şey. Savaş sırasında olur böyle şeyler. Domburayı da şimdi çalacaktım arkadan. Domboro. <laughs> Haydi. Haydi.